Biz tüp bebeği sadece çocuk sahibi olmak için yapmıyoruz. Bazı durumlar var ki annenin ya da babanın taşıdığı hastalıklar olabilir. Kromozom yapılarında oluşan doğuştan gelen bozukluklar olabilir. Çiftin sağlıklı bebek doğurma şansını elinden alır. Böyle durumlarda biz rahmin içerisine bebeği koymadan evvel bebek sağlıklı mı değil mi diye bakıyoruz. Bu çok önemli çünkü tüp bebeğin ikinci kullanım alanı da bu. Yani sağlıklı bir nesil elde edebilmek ve tekrarlayan düşüklerden korunabilmek. Ne yapmak lazım? Akla getirmek lazım. Eğer bir çift bütün tahlillerimiz normal ama biz hamile kalmıyoruz diyorsa, bir çift daha önce tekrarlayan gebelik kayıpları sebepsiz bulunduysa, ailede belli bir hastalık varsa, çocuklar doğuyor ve ondan sonra ölüyorsa mutlaka genetik araştırmanın yapılması lazım. Tabii iyi olan hasta olan doğan bir çocuğun üzerinde araştırma yapmaktır. Ama çoğu zaman çocuklar doğduktan sonra kaybedilmiş olur. Ne yapıyor? Önce bir tane kadına bakılıyor, diyelim ya da erkeğe bakılıyor, kimin ailesinde ne varsa. Bir hastalığı taşıyor mu diye bakılıyor. Eğer bulunursa bir hastalık, o zaman çiftine de bakılıyor. Eğer aynı hastalığı ikisi de taşıyorsa, bunlar çocuk sahibi olmaya karar verdiklerinde o hastalığı taşıyan çocuklara gebe kalabilirler demektir. O zaman ne yapıyoruz biz? Kadının tedavisine başlıyoruz, yumurtaları büyütüyoruz, yumurtaları topluyoruz. Bebeği rahmin içerisine koymadan evvel sağlam olan, olmayan, hastalık taşıyan, taşımayan embriyoları birbirinden ayırıyoruz. Sağlıklı embriyoları rahmin içerisine koyduğumuz zaman kadın tüp bebek işlemiyle gebe kaldığında sağlıklı bir çocuk da doğurmuş oluyor. Dolayısıyla bunu mutlaka akılda tutmak lazım. Özellikle maalesef akraba evliliklerinin olduğu toplumumuzda buna çok dikkat etmek lazım. Ailede hastalık varsa mutlaka önce bir tüp bebek uzmanına görüşmek lazım.